İyi günler arkadaşlar. Bugün sizinle Kore maskesi yapacağız. Bunun ölçülerini arkadaşım verdi ama yine çok soran oldu. Şöyle bir kısaca göstermek istiyorum size. Şimdi elimizdeki ölçü on dört santime on beş santim bir kare elde edeceğiz. Ve bu karede şimdi buradaki ölçülerimiz şu şekilde olacak. Ee, önce şu alt sol köşeden iki santimden bir işaretimizi alıyoruz. Daha sonra sağ köşeden bir santimden işaretimizi alıyoruz. Ve e, her iki taraftan da şu kısımlardan sekiz santimden, e, buradan da buradan da sekiz santimden işaretlerimizi alıyoruz. Ve yine buradan da sekiz santim işaret alınıyor. Bu işaret alındıktan sonra şimdi kalıbımızı nasıl ortaya çıkartacağız? sekiz santimden iki santim olan işaretten şöyle bir çizgimizi çekelim. Ve daha sonra bir santim ve sekiz santimdeki işaretimizi birleştirelim. Şimdi burada yapacağımız, şimdi burada yapacağımız şu ovallikleri, yani şu ovallikleri en kolay şekliyle hemen göstereyim. Benim elimde bir adet tabak var. Şöyle bakın, çizgiden çizgiye, yani noktadan noktaya şöyle getirdim. Şöyle hemen çizgimi alıyorum ve şimdi buradaki şu çizgiyi de yapmak için bu şekilde koyuyorum. Evet, kalıbımız ortaya çıktı. Şimdi bu kenarlarından keselim. E, kalıbımız etrafını kestim ve kalıp ortaya çıktı. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu kumaşımın üzerine, çift kat kumaşım üzerine koyuyorum. E, bir santim paylı olarak kesiyorum. Sadece ben e, dikerken bunu tek kattan diktim. Kumaşım dalgıç, astarlamadım. Ve e, sadece şuradan kıvırma işlemi yapacağım için buradan bir buçuk santim bir pay bıraktım. E, göründüğü gibi bakın sadece bir overlock geçtim ve temizledim. Kenarından sadece şöyle kıvırıp içinden lastiği, hatta e, lastik isteğe göre bakın şöyle bağlayıp istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz bunu. İçine geçiriyorum lastiği. Bu kadar. Bunu siz isterseniz astarlı yaptığınızda çift kat tersinden dikip birleştiriyorsunuz daha sonra birbirine.